Özgürlük. Eğer kuvvetim yetse benim, rıhtıma koşarım yalın ayak. Halatlarını bütün gemilerin bıçağımla keserim. Gemiler açılır sallanarak. Ben de artlarından bakarak gülerim. Bütün kuvvetimle bağırarak, azat olun gemilerim, azat olun gemilerim. Eğer kuvvetim yetse benim, kentin bütün çocuklarını alırım evlerinden. Hepsine kiraz çiçeklerinden bir çift kanat takarım. Çocuklar havalanır uçarak. Ben de artlarından bakarak gülerim. Bütün kuvvetimle bağırarak, azat olun bebeklerim, azat olun bebeklerim. Sonra da kendi kendime artık işin kalmadı derim. Çeker arabamı giderim. Özgürlük.